İyi geceler değerli kent dinleyenleri.
Almam Erkan abi.
Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey.
Harbi Mevlüt, sen niye seçmiyorsun
Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu.
Ben Al kanka.
İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş. Hepinize iyi geceler diliyoruz değerli kent dinleyenleri. Tabii eğer böyle bir şey mümkünse.